Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün günlerden salı arkadaşlar, ayın yedisi Aralık ayındayız. Bugünkü konum ne? Bugünkü konum arkadaşlar, e, tekrar tekrar yorumlarda yazdığınız için, tekrar tekrar istediğiniz için, e, Almanya'dan olsun, Avrupa'nın herhangi bir yerinden olsun, Türkiye'den olsun, e, abi bize açıklar mısın? Abi bize detaylı anlatır mısın? İsviçre'ye nasıl gelebiliriz? Hangi imkanlar var? İltica edip gelirsek bizi neler bekliyor? Veyahut da abi ben Almanya'da çalışıyorum, Avusturya'da çalışıyorum, İsviçre'de iş bulup çalışabilir miyim? Bu gibi konular nokta nokta arkadaşlar bu videoda size açıklayacağım. Benim sizden istediğim, lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bütün söylediklerimi dikkatli dinleyin. Herhangi bir açık soru kalırsa video sonunda bana yorum yapıp yorumlarda sorabilirsiniz. İnşallah bir şey unutmam. Hazırlık yaptım. Ee, bilgisayardan hatta iltica üzerine iltica edenin haklarını da e, araştırdım. Bu konuda çok sorular geldi. Yalnız videoma başlamadan evvel arkadaşlar e, size hiçbir garanti veremem. Yani böyle böyle gelip de burada kalabilirsiniz diye. Size baştan söyleyeyim, belki buraya kadar gelirsiniz, okey. Ama burada kalabilir misiniz, kalamaz mısınız? Bunu İsviçre hükümeti e, karar veriyor. Murat Bozdoğan karar vermiyor. Şimdi arkadaşlar buna benzer tabii ki videolar bu e, kanalda gelecek. Sizler soracaksınız, ben cevaplayacağım. Onun için benim de sizden bir, bir isteğim var, bir ricam var. Abone olmadıysanız abone olun bana. Siz de beni biraz destekleyin. Abonelerim azıcık çoğalsın. İstiyordum ki, istiyordum ki e, sene sonuna kadar on bin olsun ama e, galiba on bini yapamayacağız, zor olacak. Ama bakarsanız belki dokuz bin olur. Onun için siz de bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar konuya şöyle başlamak istiyorum. Ee, Almanya'dan, Avusturya'dan, Avrupa Birliği'nden birisi İsviçre'ye gelmek istiyorsa, bunu da videolarımda açıkladım, tekrar söylüyorum. Nasıl gelebilir? A B pasaportu var ise, yani hangi e, vatandaşlıktan geçtiyse geçsin, Avrupa Birliği pasaportunu aldıysa İsviçre'de çalışma hakkı var.
Ama Almanya'da çalışıyorsa bilhassa Türk pasaportu var ise burada çalışabilir ama Grenzgänger olarak, bunu Almanya'da yaşayanlar anlamıştır şimdi Almanca, yani akşamleyin evine dönmesi lazım. Yani sınırın öbür tarafında oturması lazım. Burada oturma müsaadesi, çalışma müsaadesi, oturma müsaadesi almak istiyorsa A B pasaportu olması lazım. Başka türlü olmuyor. Şimdi e, belki diyeceksiniz ya abi ben yeni evlendim, benim A B pasaportum var ama eşimin daha yok. O zaman arkadaşlar size bir kıyak yapabilirler. Bunu e, sormanız lazım. Çünkü siz çalışıp ailenize burada bakacağınız için şöyle e, adım atmanız lazım. Onu da açıklayayım. Nereden gelirseniz gelin Avrupa devletlerinden A B pasaportu ile İsviçre'den bir iş bulup o iş kontratı ile burada oturma müsaadesi alıyorsunuz. O mü- oturma müsaadesi ile, kontrat ile, çalışma müsaadesi ile burada e, arkadaşlar ev kiralayabiliyorsunuz. Ondan sonra bu zincirleme tabii ki arkasından geliyor. Ailenizi getirebiliyorsunuz. Ve burada e, oturma müsaadeniz oluyor ve çalışma müsaadeniz oluyor. Bizim e, aynı haklara sizin de hakkınız var. Bir seçim yapamazsınız. Bir seçime gidemezsiniz. Çünkü İsviçre pasaportunuz yok. İsviçre'de seçimden de e, yararlanmak istiyorsanız e, İsviçre pasaportu almanız lazım. İsviçre şu anda çift pasaport kabul ediyor. Benim şahsen hem Türk pasaportum var hem İsviçre pasaportum var. Şimdi gelelim öbür konuya arkadaşlar. Ee, iltica olarak. Bakın baştan söyleyeyim. Baştan söyleyeyim. Ben size demiyorum iltica olarak gelin. Çünkü bana sorarsanız iltica etmeden evvel öbür yolları deneyin. Bu yolun birinci, birisi ilk adım mesela şöyle atabilirsiniz arkadaşlar. Buradan birisiyle tanışıp ondan evlenip de buraya gelebilirsiniz. Peki diyeceksiniz ya abi nasıl olacak? Ben Samsun'da oturuyorum. Her videoda söylediğim gibi arkadaşlar gençseniz, eliniz kolunuz sağlam ise, sıhhatiniz yerindeyse çok çabuk bir şekilde Almanca öğrenin, Fransızca öğrenin, artık Hollanda dili öğrenin, bir şeyler İngilizce öğrenin. Gidin Antalya tarafında otellerde çalışın, birisiyle tanışıp evlilik üzerinden buralara gelin. Bu İngiltere olabilir, Fransa olabilir, İsviçre, Almanya, Hollanda, Belçika, İsveç, Danimarka, herhangi bir devlet olabilir.
yurt dışına gidebilirsiniz. Ama şimdi diyeceksiniz ya abi ben denedim olmadı, ben iltica edip edeceğim. Şimdi arkadaşlar iltica etmeniz için ilk önce İsviçre sınırına gelmeniz lazım. Veyahut da İsviçre Zürih e, havaalanına veyahut da Basel havaalanına veyahut da Cenevre havaalanına uçakla inmeniz lazım. Uçakla indiniz, o andan itibaren iltica etme hakkınız oluyor. Arabayla İsviçre sınırına kadar geldiniz, iltica etme hakkınız oluyor. Yalnız baştan söyleyeyim, size bin bir çeşit sorular sorulacak. Neden iltica ediyorsunuz diye. Siz de o zaman tabii mecbur kalacaksınız geldiğiniz vatanınızı kötülemeye. Artık bunu siz kendiniz düşünün. Nasıl bir şekilde söyleyeceksiniz bunu ben bilmiyorum. Başımdan hiç geçmedi. Yalnız size bin bir çeşit sorular sorulacak. Tabii ki o andan itibaren sizi anında geri atmayacaklar. Siz bir kalacaksınız, formüller doldurulacak, yazılar yazılacak. Size efendime söyleyeyim, Asylsuchende diyor, yani iltica e, yeni etti diyor. Size bir e, kimlik verilecek. Bu kimliğin e, ismi ne olacak? Kimlik ne? Ondan sonra ilerlediği zaman e, bazı işlemler yapıldıktan sonra efendime söyleyeyim F olacak. Gerçekten durumunuz kötüyse e, İsviçre kanunu, devleti size derse tamam sen haklısın, sen burada korunman lazım. Geldiğin devlette yani e, kötü, seni hatta öldürebilirler, bilmiyorum artık tam detaylı buna bir şey diyemem. Size o zaman S verecekler. Onun da Schutzbedürftige. Şimdi çok e, sorular mesela geliyor. Abi peki ben iltica ettiğim zaman Almanca kursumu öderler mi? Böyle tabii ki e, Almanca kursları filan ödüyorlar. Bu birincisi. Yani Alma, sen buraya kadar gelmişsin. İsviçre devleti diyor ki ya sen buraya yan gelip yatmaya gelmedin. Çok çabuk şekilde bir Almanca öğren bakayım. Ve burada e, kalırsan diyor, yani daha garanti vermiyor baştan. Kalırsan diyor, e, burada diyor çok çabuk bir şekilde çalışmaya başla. Biz senin karnını burada bedava doyurmayız diyor. Yalnız bir daha söylüyorum arkadaşlar, bakın. İsviçre devleti kimseye davet etmiyor gerçekten. İsviçreliler şöyle diyor, ben bunların içinde yaşıyorum. Gemi doldu diyorlar. Batacağız diyorlar, istemiyorlar. Hatta olanları geri göndermeye çalışıyorlar. Ama siz bu videoyu böyle istediniz. Tabii ki her gün iltica eden var. Eskisi gibi çok değil. İltica eden var. Efendime söyleyeyim, adamlar Afrika'dan e, gemiyle İtalya üzerinden, İspanya üzerinden kaçak yollardan geliyorlar. Nasıl geliyorlar bilmiyorum.
Her neyse, uzu-, fazla uzatmayalım e, e, lafı. Siz geldiniz diyelim. Size e, burada yatma, kalkma tabii ki bir yer veriliyor. Aç kalmazsınız. Size bir ufak e, maaş değil de e, şey bağlanıyor. Yani harçlık bağlanıyor. Ancak karnınızı doyuracak kadar harçlık bağlanıyor. Çok bir şey değil. Miktarını söyleyemem. Bildiğim tek şey, e, eskiden biliyordum ama devamlı değiştiği için şimdiki rakamını bilmiyorum. E, sigaranız var ise karnınız zor doyar, doyar. Onun için gelmeden evvel sigarayı bırakırsanız iyi olur. Çünkü sigara da burada pahalı. Bir paket sigara oldu sekiz dokuz on frank bir şey. Onun için e, arkadaşlar e, e, size bir harçlık kalıyor. Yalnız aç kalmazsınız. Yatacak yer veriyorlar ve ondan sonra e, e, size burada e, yaşama hakkı tanınıyor. Ondan sonra işlemler başlıyor. Sorular soruluyor filan fincan. E, geldiğiniz e, devletle bunlar itibar şeye geçiyorlar, e, ilişime geçiyorlar. Onlarla konuşuyorlar, yazışıyorlar. Doğru mu, yalan mı? Yani siz geldiniz dediniz böyle böyle, bunlar şöyle şu geçti başımdan. Bunlar bunu araştırıyor, soruyor doğru mu diye. Artık nasıl, ne derecede detaylı söyleyemem. Bilmiyorum çünkü onun için söyleyemem. Ee, onu bazıları geliyor, ben pasaportumu kaybettim diyor. Adamlar e, e, nereden geldin? Afrika'nın şurasından geldin. Tabii buradaki e, o zaman e, e, orada çalışanlar araştırma yapıyor. Doğru mu? İsmi doğru mu? Böyle bir insan orada var mı? Yok mu? Ama arkadaşlar inanın yani e, kısa geç buluyorlar. Yani doğru mu yalan mı buluyorlar. Onun için bana kalırsa bana kalır yani doğru konuşursanız daha iyi olur. Her neyse. Ee, devam edelim. Dişiniz ağrıdı, diş doktoruna gönderiyorlar. Böyle şeylere e, hakkınız var. Mesela e, diyorsunuz benim dinim bu. Dininizi tabii ki istediğiniz gibi burada da yaşama hakkı veriyorlar. Hastalandınız, hastaneye gönderip bakımınızı yapıyorlar. Yani sokak ortasında öldürmezler. Bunları çok insanlar bana sordu. Ee, abi yazar mısın? Başımıza ne gelebilir? Böyle böyle olursa kardeşim seni burada yol ortasında, ortasında öldürmezler. Size bakarlar ama maalesef şöyle bir şey var. Bakın bir daha söylüyorum. Bilhassa Türkiye'den gelenlerin, bakın açık açık söylüyorum. Bilhassa Türkiye'den gelenlerin Yani bin kişinin on kişisi kalır mı kalmaz mı bilmiyorum, zor. Zor yani. Onun için iyi düşünün, iyi taşının. Videonun başında söylediğim gibi elinizde imkan var ise bir evlilik yapıp da gelmeye uğraşın. Onu bile e, arkadaşlar çok araştırıyorlar. Bu anlaşmalı evli mi, evlilik mi? Bunlar birini birbirini sevip de mi evlendi? Tabii ki siz şimdi tanışıp da bir çocuk olursa o zaman daha kolay. O zaman devlet diyor ki ya bunlar diyor birbirini sevmiş gibi çocuk yapmış ortaya. Sevmese diyor çocuk yapmaz diyor. O zaman daha kolaylaşıyor tabii ki. O zaman daha çabuk hak veriliyor ama o zaman bile arkadaşlar yani gerçekten e, detaylı e, araştırma yapılıyor. Şimdi e, neyi unuttuk? Geldiğiniz zaman, geldiğiniz zaman diyelim ki e, Kreuzlingen'de Asylzentrum'a e, geldiniz. Size tabii ki e, hak da tanıyorlar. E, izin isteyip akrabalarınızı e, misafirliğe gitmeye. Ama tabii ki bu ben üç aylığına gidiyorum hadi güle güle yok. Çünkü onlar da korkuyor ki gidersiniz İsviçre'nin bir yerinde kaybolursunuz, kaçak yaşarsınız, çalışırsınız. Onun için e, bunları detaylı soruyorlar. Nereye gideceksin, hangi adrese gideceksin, ne kadar kalacaksın, ne zaman geri döneceksin? Bunlar detaylı soruluyor ve daha baştan zaten soruluyor. Siz bu iltica ettiğiniz zaman, işlemler başladığı zaman sizin tanıdığınız var mı burada? Kimdir? Nerede oturuyor? Ne zamandan beri burada? Yaşı kaç? Bilmem ne. Her şeyi detaylı, detaylı, detaylı ve bir kere değil bin bir kere e, arkadaşlar soruyorlar. Yani, yani ben şahsen e, diyelim ki Türkiye'de yaşıyorum ben şahsen. Ve diyorum ki ne olursa olsun ben gideceğim. Ben e, ömrümü Avrupa'da geçirmek istiyorum. Neden? Ben Avrupa'ya özeniyorum. Ben ikinci yolu denerim. Yani evlilik yapıp da tabii e, evliysem Türkiye'de bu zor olacak. O zaman karı gebertir bizi. Evli değilsen ben şahsen evlilik yolundan e, denerim. Çünkü o yoldan geldiğiniz zaman daha garantili. Daha garantili ve kalma imkanınız daha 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 çok büyük. Onun için bakın arkadaşlar bir daha söylüyorum. Yani buraya gelmek bir mesele, burada kalabilmek bir mesele. Bu iltica e, zamanında o müddet, o zaman yani size hiçbir şey olmaz.
Ölmezsiniz, bayılmazsınız, hiçbir şey olmaz, dışarıda kalmazsınız ama iltica edeceksiniz. Gideceksiniz, ben buyum, geldim, iltica ediyorum. Yalnız iltica kabul edilmezse sizi uçağa oturtturup tıpış tıpış geri gönderirler. Onun için bir daha söylüyorum, bunu çok iyi düşünün. Çünkü çok insanlar var, bütün malını mülkünü satıyor. Ben oraya gideceğim, orada kalacağım. Ondan sonra hayal kırıklığına uğruyorlar. Maalesef, maalesef bütün paraları da gidiyor. Zaten adam buraya sınıra gelene kadar bütün parası da bitiyor. Çünkü unutmayın, burada her şey pahalı. Pahalı. Türk parasına çevirdiğiniz zaman göreceksiniz ki burası daha da pahalı. Neden? Burada gelirler daha fazla olduğu için siz zaten şaşırırsınız, o kadar pahalı. Onun için siz İsviçre'ye, Almanya'ya, Avusturya'ya, nereye olursa olsun gelene kadar bayağı bir paranız bitecek. Ondan sonra arkadaşlar, yani benim demek istediğim, her şeyinizi kaybedip de gidip de sıfırın altından da başlamayın. Yani elinizde biraz mal mülk var ise orada olduğunuz yerlerde bir şeyler yapmaya uğraş, uğraşın, bir işler çevirmeye uğraşın, bir iş yeri açın, bir ufak dükkan açın. Artık kendi mesleğiniz üzerine ne işten anlıyorsanız, bana kalırsanız o işlerle e, uğraşın. Ama siz bana dersiniz ya abi sen ne dersen de senin tuzun kuru, sen gitmişsin lak lak yapıyorsun ve ben gideceğim. Arkadaşlar herkes kendisi bilir. Her koyun kendi ayağından asılıyor. Ben size baştan söyleyeyim. Ben her şeyi bakın masanın üstüne koydum. Bunlar açık açık. Çünkü siz gelince bana para vereceğiniz mi? Yo. Gelmeyince mi vereceğiniz? Yo. Ben sizi de tanımıyorum. Tanıyor muyum? Tanımıyorum. E, onun için ben size her şeyi açık açık anlattım. Bundan sonra siz kendiniz bilirsiniz. Yani dersin ben o riske gireceğim, geleceğim, o zaman buyurun gelin. Herhangi bir yerde görüşürsek beraber kahve de içeriz. Ben kahve de ısmarlarım. Yani ben öyle e, bir insan değilim yani, cimri değilim. Aa, abi ben senin videonu seyretmişim şöyle böyle. Buyur gel kahve ısmarlayayım. Yani yemek de ısmarlayayım. Sen gelmişsin buraya kadar, burada kalabilmişsin. Canın sağ olsun kardeşim. Arkadaşlar beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir daha söylüyorum. Emeğime karşılık siz de abone olursanız ben de tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Herhangi bir şey unuttuysam, unuttuysam bana yorumlarda yazın. Yalnız videoyu seyredip de yazın. İki dakika seyrettikten sonra değil. Ben de sorulara cevap vereyim. Arkadaşlar hepiniz sağlıcakla kalın. Biliyorsunuz sıhhat en mühim. En sonunda ne diyorum? Sıhhat, sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.